Merhaba değerli arkadaşlar. One Piece 1091. bölüm beklediğimize gerçekten değen harika bir bölüm oldu. Bölümü okudum ve görmek istediğim Yonkou'yu görmek beni gerçekten mutlu etti. Bölümün yorumlarına geçmeden önce kanalımı 1000 aboneye ulaştırmaya çalışıyorum. Eğer beğenip abone olursanız benim için gerçekten çok güzel bir şey olur. Ve şimdi bölüme geçelim. Bölümün kapağında benim en dikkatimi çeken şey flamingoların olmasıydı. Flamingo zaten bildiğiniz gibi One Piece'te bize Don Flamingo'yu <laughs> çağrıştırıyor. Ve ilginç bir kapaktı. Kapağı epey bir inceledim ama ne anlama geldiğini çözemedim. Sanji ve Jinbei birlikte pizza yapıyor. Diğer herkes pizza yiyor. Brook ve Chopper ayrı bir masada yiyorlar. Diğer tayfamızın üyeleri bir masadalar. Ama ortada şeyi görmedim. Robin'i görmedim. Robin bu şeyde yok. Yani bu acaba bize Robin'in kaçırılacağını falan mı gösteriyor burada? Onu da bilemedim ama ilginç bir kapakmış. Yani One Piece'te gördüğüm en ilginç kapaklardan biri. Bölümün adı 1091. bölüm Sentomaru. Bize bölümün genelinde Sentomaru'yu anlatıyor. Donanma harekete geçerle başlıyor ve Amiral Kizaru saldırısına başlıyor. Tabii ki bir Yonkou tayfası olduğumuz için denizciler de hazır olmaları gerektiğini, düşmanın kolayca teslim olmayacağını söylüyorlar ve birbirlerini alarm durumuna geçiriyorlar. Bu arada bizim PX'lerimiz ateş etmek için bekliyorlar. Çünkü daha önce öyle bir emir aldılar. Deniz canavarları ve Sentomaru'nun emrinde olan PX'ler saldırmak için bekliyorlardı zaten. Ve denizciler bağırıyor, lazerlerini kullanmalarına izin vermeyin. Çünkü bu lazerler Kizaru'nun lazerleri ve çok aşırı derecede güçlü ve yıkıcı etkileri var. Ve PX'lere topları ateşliyorlar ama topların tabii ki pek bir etki edeceği yok PX'lere. Bunlar hani gelişmiş versiyonları. Bu sırada gemilerden bazıları devrilmeye başlıyor. Çünkü deniz canavarları, silahlandırılmış deniz canavarları gemilere saldırıyor ve gemileri parçalıyorlar. Denizciler de bir yandan bunları ateş etmeye çalışıyor. Bizim koramirallerimiz kendi yeteneklerini kullanarak deniz canavarlarına karşı koymaya çalışıyor. Tabii ki onlar da gemilerini koruyorlar. Gemilerimize dokunmayın, savaş istiyorsanız savaş size vereceğiz diye giriş yapıyorlar ve koramiraller de biraz kendilerini gösteriyorlar burada. Biz laboratuvar katmanına dönüyoruz ve kıyıdaki denizciler ve robot canavarların tayfamızın en zeki üyelerinden biri olan Usopp tarafından izlendiğini görüyoruz. Usopp bir video telesalyangozla kıyıyı izliyor. Vegapunk da savaşmaya başlayıp başlamadıklarını merak ediyor ve onları hani Sentomaru'nun emrinde olan bir barışsever birliğinin beklediğini, bu nedenle bile adanın savunmasının neredeyse aşılamaz olduğunu söylüyor. Tabii ki Vegapunk'ın bu beklentisi gayet normal ama Usopp caydırıcılığı önlemek için Kizaru'nun geldiğini ve onu gönderdiklerini söylüyor ve tabii ki bizim tayfamızın arkadaşlar Kizaru'dan aşırı bir korkusu var. Çünkü tayfayı Kizaru dağıttığı için şu anda Kizaru'dan korkmaları da normal. Vegapunk'ın duygusal tepkilerini gerçekten ben seviyorum. Vegapunk gayet bir duygusal tepki veriyor ve Sentamaru'ya yani onunla yüzleşmeni istemem çok zalimceydi diyor. Yani kaçmayı tercih edersen bunu anlayışla karşılarım. Arkadaşlar buradan çıkarmamız gereken sonuç şudur. Kizaru savaştığı zaman gerçekten acımasız bir adam ve gayet güçlü bir adam. Yani Kizaru'nun biz zaten güçsüz olmasını falan beklemiyorduk. Bir amiral olduğu için gayet güçlüdür ama Kizaru'nun o böyle uyuşuk karakterinin altında belki de bir zalim yatıyor. Ve Kizaru hiç tereddüt etmeden gelip Sentomaru'ya tekmeyi çakıyor. Işık hızında bir tekme görüyoruz biz burada. Daha önce bu tekmeyi birçok yerde gördük ve Kizaru'ya hayran olduğumuz bir yerde. Kizaru, Sentomaru eskiden tanıdığı biri olduğu için onunla konuşmayı tercih ediyor. Yani teslim olman gerekiyordu diye. Ve daha önce gördüğümüz başka bir tekniğini, böyle ışık parçaları fırlattığı tekniğini kullanıyor ve Sentomaru öteye beriye kaçıyor. Ama Sentomaru'nun arkadaşlar ben bu panelde şunu gördüm. Burnundan falan kan akıyor. Yani eli de kanlı gibi, böyle biraz kan efekti var gibi geldi bana. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ve Sentomaru hala Kizaru'ya hasır şapka Luffy'ye söz verdiğini, üzgün olduğunu söylüyor ve kaçıyor. Baltasını tutup alıyor ve burada yine Kizaru ona şey yapıyor. Hani ne zamandan beri korsanlarla iş yapıyordun diyor ve bir denizci tekniğini kullanarak Kizaru'ya doğru uçuyor Sentomaru. İhtiyara hayatını borçlu olduğunu ve herhangi birinin safına geçebileceğini söylüyor. Ben Sentomaru'yu açıkçası arkadaşlar çok dürüst bir karakter olarak buldum. Yani Sentomaru gerçekten sözün eri ve vefalı bir karakter. Ben böyle karakterleri seviyorum. Yani vefa duygusu yüksek olan insanları da seviyorum, karakterleri de seviyorum. Tabii Kizaru'ya bir saldırı düzenliyor ama baltayla Kizaru vücudunu ikiye bölerek büyük ihtimalle hakisiz bir saldırı bundan da kaçmış oluyor. Yani Kizaru'yu bu kadar iyi tanıyan bir insanın burada hakisiz bir saldırı yapması bana çok aptalca geliyor. Yani tamam, hani biz zaten Kizaru'nun Sentomaru'yu yeneceğini biliyoruz. Ama Kizaru'yu çok iyi tanıyan bir kişi Sentamaru. Yani bunu ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Gerçekten çok iyi tanıyan bir kişi Kizaru'ya yani saf bir baltayla hakisiz saldırı yapmasının hiçbir anlamı yok. Yani bu boşuna çizilmiş bir sayfa. Ve Kizaru böyle şey yapıyor, hani geçmişi düşünüyor. Burada gördüğümüz anlar arkadaşlar birçok kişi şey sanabilir Sentomaru'nun ama burada geçmişi düşünen kişi Kizaru. Yani flashback'ini gördüğümüz kişinin biz Kizaru'nun flashback'ini görüyoruz. Yani Kizaru'nun düşüncesinden görüyoruz olayı. Ve ilk başta Sentomaru ile karşılaşmasını anlatıyor. Sentamaru da üstünde dikkat ettiyseniz bir Uchiha arması var. Bu arada Naruto uzmanlık alanlarımdan biridir. Bir gün belki sohbetini yaparız. Ki daha önce Sentomaru ayıları patlatmış ve herkes Sentomaru'dan korkuyor. Kizaru ve Vegapunk da adaya gitmiş ve Sentomaru ile konuşuyorlar. O da hani köylülerin hepsi pısırık, onlardan nefret ediyorum, geri de dönmek istemiyorum diyor. Ona da diyorlar hani seni kovdular diyor yani demek ki. Tek ihtiyacım olan Parası iyi bir iş diyor. Sağlamım, acıkmam ya da yorulmam diyor. Zaten yapılı bir çocuk olduğu çocukluğundan belli. Tosuncuk gibi bir şey. Big Mom'un çocukluğuna benziyor biraz. Sana bir şey soracağım diyor Vegapunk gülerek, kazandığım parayla ne almayı düşünüyorsun? Ve o da tabii ki ağzından salya akarak Prince topu diyor. Biz Kizaru'yu yani gençlik halini görüyor gibiyiz ama burada da genç değil. Yani Kizaru bir 40 yaşında falan görünüyor burada. Yani 45 yaşında görünüyor ve gülüyor. Hepsi birlikte gülüyorlar. Ve Kizaru burada gülerek o zamanlar çok sevimliydin diyor. Yani Kizaru da duygusal davranıyor. Çünkü geçmişini birlikte geçirdiği, eğittiği bir çocuk. Yani bu şey bir insan değil. Yani Kizaru'nun işte öyle karşılaştığı bir denizci değil. Kizaru bununla bir geçmişi var arkadaşlar. Yani bir yaşanmışlığı var ve Kizaru'nun da duygusal davranması normal geliyor bana. Vegapunk ona korumalık teklif ediyor ve ona şey yapıyor. Burada da soruyor Sentomaru, yani Vegapunk'ı nasıl koruyacağımı bana öğret diyor. Orada Kizaru diyor ki bana Hamza deme, halen gencim ama 40 yaşında görünüyor, yani nasıl bir gençsin. Burada Kizaru tekrar diyor ona, yani seni elimden gelen en iyi şekilde eğittim diyor ve sumo vuruşu yapıyor. Arkadaşlar sumo vuruşundan Kizaru, ben bu sayfayı epey bir yakınlayıp inceledim. Kizaru böyle geriye doğru biraz kan fışkırıyor gibi, yani bir tane vuruyor ona, yani bir hit yapıyor ve burada Kizaru diyor ona ki bildiğin gibi diyor benim de savunmam da gayet iyidir. Yani Kizaru ve yapıştırıyor ona, yani ışıkla yapıştırıyor, yere çakıyor onu. Ve gördüğümüz üzere Sentomaru'nun patates olmuş şekilde yerde yatıyor. Denizciler adaya bakıyor. Kıyıya inmiş bir kısmı. PX'lerde tabii taraf değişince her şey daha rahat oluyor. Ve PX'lerin komuta yani yetki çipini Kizaru elinde tutuyor ve PX'lere yeni görevler vererek onların canavarlara, yani silahlandırılmış deniz canavarlarına saldırmasını sağlıyor. Barışsever Birliği'nin görevi başarıyla değiştirildi diyor. Burada One Piece evrenindeki en karaktersizlerden biri olan Jaygarcia Saturn'e geçiyoruz. Burada Saturn hani seçme tercihim olsa ben de barışseverleri seçerdim diyor. Zayiat durumu hakkında sürekli olarak beni bilgilendirin diyor ve askerler emredersiniz diyor. Bu savaşı canlı olarak izleyen bizim tayfamızda olan Usopp gözleri fırlamış bir şekilde Sentomaru'nun yenildiğini bağırıyor ve Vegapunk ağlıyor, üzülüyor buna. Oyalanarak zaman kaybedemeyiz diye savunma sistemini kaldıralım diyor. Burada yani tayfamız arasında konuşuyor. Bize kazandırdığı zamanın boşa gitmesine izin veremeyiz diyorlar. Ve burada şey yapıyor. Bizim York geri zekalı, başaramazsınız unutmayın ben de bir Vegapunk'ım diyor. Ya sen de bir Vegapunk'sın ama beynin yok maalesef yani. Keşke Vegapunk olmasaydı. Vegapunk bizim tayfayı uyarıyor. Yani herkes uyarıyor. Odaklanın, Kizaru ışık olduğu için kolaylıkla lazer bariyerini aşabilir diyor. Ve Kizaru bu panelde yukarıya bakıyor. Burada <laughs> Usopp yine izliyor. Ne dedin diyor. İstediği zaman buraya mı gelir? Yani gözleri fırlamış o adam zamanında tüm tayfamızı yerle bir etmişti diyor. Burada bizim Tayfamızı görüyoruz yani bir kısmını. Luffy ve Bon yemeğe devam ediyorlar. Lilith bir şeyleri izliyor. Franky yukarıya bakıyor ve hasır şapka korsanları anılarım canlandı diyor ve ışık efektiyle yukarıya ışınlanıyor. Ayarlamaları yapalım diyor. Bariyer kalktığında buradan gitmemiz için hazır olmalıyız. Yani bence bunu söyleyen Vegapunk. Vegapunk şey yapıyor ve Kizaru burada şeyi tekrarlıyor. Füzyon reaktörü, Punk kayıtları ve yok. Bu üçüne hiçbir zarar gelmemesi gerekiyor. Açıkçası bu listede eski dostlarımın da olmasını isterdim ama ne yazık ki yoklar. Yani bu Kizaru'nun bu duygusal bir tepkisi. Yani Sentomaru ve Vegapunk gerçekten eski dostları ve epey bir zaman geçirdiği belli. Özellikle Vegapunk lazerleri oluştururken yaparken zaman geçirdiğini biz biliyoruz. Keşke daha iyi bir şekilde olabilseydi diyor. O da içinden geçiriyor. Ve burada emir veriyor. Doktor Vegapunk'ın ortadan kaldırılması diyor. Birinci önceliğimiz. Kizaru kubbeye giriyor. Bu arada bu emiri kime verdiğini biz zaten manga okuyucuları olarak biliyoruz. İçerideki ajanına veriyor emri. Burada Luffy durum kötü görünüyor diyor. Yani Luffy'ye bir haber veriyorlar. Usopp Luffy ile haberleşiyor burada. Gemi olması gereken yeri de taşımadan bariyeri de kaldırmanın zaten mantığı yok diyor. Biz burada görüyoruz ki büyük ihtimalle kuşla haberleştiklerini, kuş kuku yapıyor ama daha önce Stussy olaya uyanıyor ve Vegapunk öldürülmeden, yani öldürme saldırısı yaparken Vegapunk'a Stussy Vegapunk'ın önüne atlayarak bizim iti Lucy'yi durduruyor. Bu ittir arkadaşlar. Bu karaktersiz bir ittir. Geçen bölüm ittir. Yani bu it bir karakterdir ve nefret ettiğim bir karakterdir. Vegapunk şaşırıyor, şok oluyor. Stussy yere düşüyor ve burada tayfada zeki olan karakterlerden biri, gerçekten aktif ve zeki. Ben Sanji'yi çok seviyorum ve Sanji'den çok umutluyum. Sanji sadece aşçı değil, çok değerli bir şey çıkacağına inanıyorum. Nami'den baloncuk silahını alıp Kaku'yu hemen durduruyor ve arkadaşının rahat durmaya niyeti yok diyor ona. Ona bir bakış atıyor. Zoro da hiç tereddüt etmeden kılıçla Lucy'ye çakıyor. İkinci kaptanımızdan beklendiği gibi çakıyor ve onu hani hamleni yapmak için destek gelmesini bekliyor musun diyor. Zaten daha önce de şüpheleniyordu ondan biliyorsunuz. Zoro hiç tereddüt etmeden yapıştırıyor. Burada biraz bizim itimiz gene artistlik yapıyor. Yani abisine güvenen mahalledeki küçük piçolar olur ya. O piçolar gibi yani kendi eli bağlıydı, dayağı yemiş. Ondan sonra abisi gelmiş, onların arkasına sığınarak artistleniyor. Hepiniz öldünüz çünkü artık karşında Kizaru var diyor. Oğlum Kizaru'ya güveneceğiz desene, karşınızda ben varım, hepiniz ölürsünüz, öyle olur böyle olur. Dayağı yemeden konuşaydın. Neyse Zoro bir tane koyuyor buna, kubbeden dışarıya atıyor bunu yani o darbenin etkisiyle. Ve lafını da sokuyor. Yani bize hafife almam gerektiğini öğrenmiş olman lazımdı. Kizaru kıyıya Bakıyor ve kıyıda görmediğim için geminin nerede olduğunu merak ediyordum diyor. Amiral <laughs> göndermişler, Luffy ne yapacağız diyor burada Usopp ama çoktan bizim Yonko'muz adam gibi adam Luffy Kizaru'yu bekliyor ve beklediğimiz hamleyi yapıyor. Kizaru'ya tekmeyi yapıştırıyor. Luffy kardeşim seni her yerinden öpüyorum. Seni her yerinden öpüyorum. O lastik emcik suratından öpüyorum seni Luffy'cim. Ve Kizaru'ya güzel bir darbe vuruyor ve Kizaru korunmak zorunda kalıyor. Bence çok güzel bir panel. Bu sayfaya bayıldım. Bizim gördüğüm kadarıyla diyor her zaman gibi çok umursamazsın Luffy'ye. Luffy de bizim beklediğimiz tepkiyi veriyor. Geçen bölümde küfrettiğimiz ama bu bölümde aslında geçen bölümde de görmemiz gereken şey kendisini diyor. 2 yıl öncesine göre 100 kat daha güçlüyüz Kizaru diyor ona ve gülüyor. Bizim görmek istediğimiz Luffy buydu. Yonko Luffy buydu ve biz bu Luffy'yi seviyoruz. O diğer suratı bir acayip olan Luffy değil. Mükemmel bir panel, mükemmel bir vuruştu. Luffy çok teşekkür ediyorum. Her yerinden öpüyorum. Arkadaşlar gelecek bölümde Luffy'nin off panel çizilmesini kesinlikle istemiyorum. O da off panel çizerse 20 dakika boyunca odaya laf sayacağım. 20 dakika boyunca hiç durmadan odanın her şeyine laf sayacağım. O çirkin maymun suratı da dahil. 1091. bölümü benden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Gelecek bölümde görüşmek üzere.